Değer yaratmanın formülü. Tasarım odaklı düşünme.
Merhaba, ben Mete Yurtsever, Değer Yaratmanın Formülü Podcast'in ev sahibiyim. Uzun bir yaz arasından sonra tekrar beraberiz. Kitap Kulübü'müzün elli dördüncü buluşmasında Tali Sharot'un Başkalarının Aklı adlı kitabını konuştuk. Tali Sharot, İsrail, İngiliz ve Amerikan vatandaşı bir sinir bilimci. Ekonomi lisans eğitiminin üzerine psikoloji mastırı ve sinir bilimi doktorası yapıyor. Duygu, karar verme ve iyimserlik üzerine çalışmaları var. Bu kitabın alt başlığı Neden bazılarımız ikna etmekte daha başarılı? Sinir bilim perspektifinden bu konuyu işliyor. Birkaç alıntı yapıp bizim de kulüp olarak beğendiğimiz, faydalandığımız bu kitabı ilginizi çekmek istiyorum. Beyniniz size ait değildir, mirastır. Kodları milyonlarca yıl içerisinde tekrar tekrar yazılmıştır. Bu alıntı hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir söz. Çok beğendiğimiz beynimizi ilk günden biz işlemiyoruz. Doğuştan farkında bile olmadığımız yollar, patikalar, kısa yollar var beynimizde. Bir karar verirken bunları izliyoruz. Bunlar insanlığın ortak mirası, hayatta kalma şemaları. Kayıtlı bilgi ise çok yeni bir olgu medeniyet için. Bilginin düzenlenmesi ve yayılması çok yeni insanlık tarihinde. Ekonomi teorisinde bile bize öğretilen insan sahip olduğu bilgilere göre çıkarını maksimize eden bir varlık yok. Kararlarını kulaktan kulağa dolaşan hikayeler, duygular ve sahip olduğu inançlarla alan varlıklarız. Değişim yaratmak için tek akçe ortak motivasyonları keşfetmektir. İnsan aklı mevcut inanışını, düşüncesini korumaya meyilli, sorgulamaktan çok savunmaya çalışıyor. O nedenle birisinin düşüncesini değiştirmek için savunmaya geçmesine engel olacak ortak motivasyonlar bulmak gerekiyor. Ancak o sayede yeni bilginin değerlendirilme şansı var. Bu küçük bilgi bile sosyal hayatımızı değiştirmeye yetebilir aslında. Twitter'da veya diğer sosyal medya platformlarında insanların görüşlerini karşı tarafa kabul ettirmek isterken saflarını belli etmek için nasıl çırpındıklarını ve sonra nasıl hiçbir konuda anlaşamadıklarını bol bol görüyoruz. Bu buluşmada üyemiz Sezgin İldeş, yapay zekada oluşturduğu çok faydalı bir prompt paylaştı. Herhangi bir kitabı yapay zekaya önce okutup ardından interaktif bir kurs oluşturmasını isteyebiliyorsunuz. Açık ve kapalı uçlu sorularla bilginizi ölçüp geri bildirim alabiliyorsunuz. Bunu her kitap için yapmak mümkün. Promptu siz de kullanmak isterseniz mete yurtsever nokta com'da bu bölümün sayfasında bulabilirsiniz. Bu buluşmada görüşlerine yer verebildiğim arkadaşlarım sırasıyla Gözde Gülbaş, İpek Altuner, Murat Koca, Uğur İyidoğan, Suat Soy, Feyza Demir, Dilek Geçit ve Sezgin İldeş. Şimdi sizi söyleşimizle baş başa bırakıyorum.
Bizim yazarımız bin dokuz yüz yetmiş altı doğumlu genç bir aslında nörobilimci, İsrail doğumlu, aynı zamanda İngiliz de vatandaşıymış. Davranışsal nörobilim, ikna psikolojisi, beklenti, motivasyon ve duyguların karar verme üzerine etkileri üzerine daha çok çalışıyor. Ee, yazarımızın da üç tane kitabı var. Ee, iki bin, yani hepsi de aslında yakın zamanlarda, zaten yaşı da çok genç. O yüzden hani yani aslında barındırdığı araştırmalar da daha çok güncel ve hani günümüz örnekleri de veriyor. O yüzden hepimiz için iyi, hani aklımıza canlanması ve o tanıdığımız kişiler üzerinden de örnek vermesi de hoş oluyor. iki bin on bir yılında The Optimism Bias diye bir kitabı var. Ee, bu British Psychological Society'den ödül almış iki bin on dört yılında. Yine bizim kitabımız da iki bin on sekiz yılında aynı kuruluştan ödül almış. Bu ilk kitabı aslında iyimserlik yanılgaması. Yani, em, insanlar neden mesela gelecekleriyle ilgili iyi şeyler düşünürler? Hani niye kara-, karamsar ya da mesela başlarına kötü bir şey geleceğini düşünmezler üzerine aslında düşünmüş ve bunu yorumlamış, bunun üzerine şeyler paylaşmış. Sonradan vardığı karar da aslında bunun insanın bir varoluş şeyi ve aslında onun yaratılışta mesela daha çok motive olmasıyla ilişkilendirilip iyimserlikle gerçekçiliğin bir dengede olursa daha çok başarıya ulaşacağıyla ilgili bir aslında bir kitap bu da. Ee, diğer kitabımız da zaten bizim kitabımız. Burada da karar verme üzerine zaten bugün konuşuruz. Ee, bir de bir son kitabı da e, Look Again diye bir kitabı var. O kitapta da daha çok aslında bizim sürekli karşılaştığımız tetikleyicilere karşı belli bir seviyeden sonra artık biz tepkisizleşiyoruz. Bunun farkına varıp hani daha çok nasıl e, farkındalık sahibi olabiliriz üzerine bir kitap bu da. E, aynı zamanda bizim yazarımızın bir tane TED konuşması var. Yaklaşık on yıl önce yayınlanan. E, bunu sizin için izledim, hani bir şeyler çıkabilir mi falan diye. Ama kitabımızdaki örneklerle çoğu örnek aynı aslında. Hani ya-, zaten yılları da yakın gibi. Hani tabii ki bakılabilir, en azından böyle yazarın anlatmasıyla birlikte belki akılda daha kalıcı hale gelir görsel olarak da. Ama daha çok verdiği örnekler de bizim aslında kitapta da gördüğümüz örnekler ve aslında grafiklerden de yararlanmış. Yine de bakılabilir. Son olarak da bu bir tane kuruluştan, Wellcome Discovery Awards'tan iki bin yirmi beş yılında bir şey kazanıyor. Aslında bu bir teşvik, bu aslında prestijli bir ödül. Yaklaşık üç buçuk milyon sterlinlik bir ödül kazanıyor araştırmalarında kullanabilmesi için. Böyle de bir bilgi var.
Ben veriyle uğraşıyorum. İşim veri. E, ve kitap şeyle başlıyor. E, iki baş, başkan adayının konuşması ve veriyle konuşan başkan adayının ne kadar e, ikna edicilikten uzak ve diğerinin e, hiçbir veri sunmamasına rağmen insanları nasıl ikna edebildiğiyle <laughs> başlıyor. Benim için çok rahatsız edici başladı <laughs> hikaye.
Ee, sonra akabinde e, bir meslektaşının e, T E D konuşmasını, onu arıyordum aslında bir yandan da, bir meslektaşının T E D konuşmasına e, atıfta bulunuyor. Bu içine kapanık insanların gücüyle ilgili bir T E D konuşmasıydı. E, bir şeyi kapatıp, kitabı kapatıp açıp T E D konuşmasını izleyip sonra kitaba devam etmiştim. Çok öneririm. E, bulamadım. E, sayfalar arasında altını çizmemişim çünkü o T E D konuşmasını. Ama o önerdiği T E D konuşmasını da çok tavsiye ederim.
Hı,
İçine kapanık insanların içe dönüklüğün gücüyle ilgiliydi. E, o çok kıymetliydi.
hı, hı,
Bir de altını çizdiğim şeylerden bir tanesi şuydu. Şimdi hep böyle anlatılır. E, işte çocukların ruh hali, bebeklerin ruh halinin, e, annenin ruh halinin bebeklere çok sirayet ettiği, evin ruh halinin çok sirayet ettiği ile ilgili şeyler anlatıla gelir. E, burada verdiği bir örnek vardı. İki tane anne, e, bir tanesine diyorlar ki beş dakikalık bir sunum yapacaksın. Al bu metin, bunu insanların karşısında yapacaksın. Onu izliyorlar. Bir de yine aynı bir metin sunum yapacaksın ama hiç kimse izlemeyecek diyor. Ee, sonra bu ikisinin yanına bebeklerini getiriyor ve bebeklerin kalp atışına baktıkları zaman hiç kimsenin izlemeyeceği olan anne, yani sakin olan annenin bebeği gayet e, sakinken diğeri çok stres emaresi gösteriyor. Bu benim çok ilgincime gitti.
Aristoteles Retorik kitabında üç tane e, kavramdan bahsediyor. Etos, patos ve logos. Şimdi etkili konuşma ve hitabet de etos aslında kimliğimiz, yani kim, biz kimiz, sahneye neden çıktık? Orada işte e, T E D konuşma tarihinde en çok ayakta alkışlanan bir T E D konuşması var. Şu an ismini unuttum. Orada bir yüzdelik bir hesaplama yapmışlar. E, Yüzde onu geçtiğinde Anadolu'da şey derler ya, bu kişinin burnu havada derler yani. Hani biz kendimizi tanıtma sürecimiz, kendi yetkinliklerimizi, becerilerimizi tanıtma sürecimiz yüzde onu geçtiğinde hemen hani işte ya bu çok kibirli vesaire gibi şeyler oluyor.
hı, hı,
İkincisi logos. Logos ise bizim analitik beynimize hitap ediyor. O da yüzde yirmi beş oranında olmalıdır. Ee, orada da hani biz üniversitelerde, akademisyenlerden neden çok sıkılırız? Orada da bilimsel veri yapma, alıntılar yapma, çok fazla işte o şeyler yapma. Belli bir süre sonra tamam bir tane yaptım, iki tane yaptım. Belli bir süre sonra uyku moduna geçer herkes beyni. Yani bütün akademisyenlerin düştüğü e, ne diyelim vartadır yani, çukurdur. Orada da yüzde yirmi beşi geçme. Çünkü yeter artık yani. O şeyimiz doydu. Yüzde yirmi beş, on, yüzde altmış beş oranında e, patos diyor Aristoteles de yani kaç bin yıl önce. O yüzdeler sonradan çıkıyor tabii.
hı.
Yani konuşmanın büyük bir kısmı duygulara hitap etmelidir. Karşı tarafın duygularını hareket ettirmeyi e, doğru gitmelidir. Gerçekten hani e, bugün bütün politikacıların, siyasetçilerin ya da bizim etkilendiğimiz insanların konuşmalarına baktığımızda mesela Obama'nın Ee, Irak ya da Suriye olması lazım. Bir konuşması var on dakikalık. Irak Savaşı ile alakası yok. Çocuklarımızın geleceği, Amerika'nın işte rüyası aslında hep duygulara çalışıyor.
Sizin söylediğiniz şey vardı. Aslında çok özgür de değiliz, çok özgün de değiliz. Çünkü beynimizin yapıları hepimizin birbirine benzer.
Hı hı.
Hani mükemmel bir isim seçtiklerini düşünüyorlar kızları için.
Hı.
Bir bakıyorlar dünyadaki bir numaralı isim. Hani o kadar seçimin ardından.
Evet.
Ya diyorlar ki herkes aynı şeyi seçmişiz. Hani biz bu kadar özgün olduğumuzu düşünüyoruz ama özgün değiliz. Şu benim açımdan önemliydi. Seçim yapmak, seçim yapabilmek mutluluğu ve sağlığı, sağlığı artırıyor. Yani ben bu farkında olduğum bir durum değildi. Gerçekten bu bence çok önemli bir şey. Yani bu kitaptan, bu kitabın en güzel yanlarından birisi bence bu. Bir takım teknolojik gelişmeler veriyor beyinden beyne bir takım mesajların iletilmesi vesaire. Onlar da çok önemli. Hani o onların devamı da başka kapılara yol açıyor ama sonuçta insanlara seçim verdiğimiz zaman, seçim hakkı tanıdığımız zaman ya da bir şeye katılmış olma hissini verebildiğimiz zaman o konudan aldıkları zevkin artması yanı sıra sağlıkları da ve mutlulukları da çok pozitif bir şekilde etkileniyor. Yani bu bence gerçekten en önemli noktalardan birisi.
Kitabın içeriğine baktığımda çok güzel örnekler var, çok güzel deneyler var. Onları paylaşmış. En vurucu noktalardan birisi aslında bana göre anlatmaya çalıştığı şey, hani beynin işte rasyoneli ya da doğruyu aramak, bir şeyi çözmek amacıyla değil, tamamen uyumlanmak amacıyla ortaya çıkan bir varlık mı diyeyim, artık adını kim nasıl isterse öyle koysun. En vurucu noktalardan biri. Dolayısıyla Başkalarının Aklı ismiyle de hani diğer insanlardaki bu uyumlanmayı kullanarak aslında onları ikna etmek noktasına gidiyor. Bizim düşündüklerimizden ziyade yine dediğim yeşil bölgeye geliyor. Ee, kitabın yine şekil olarak baktığımda içindeki görselleri hiç beğenmedim. Yani bana ilk bakışta nedense anlatamadı ama altındaki açıklamaları okuyunca zaten özetle geçtiği için çok güzel e, şekilde anlatmış.
Hı.
Görselleri bence biraz çalışılabilir. Ee, içindeki konulara bakınca da mesela yap, yani iyi bir şey olduğu için, pozitif olduğu için eyleme geçirir. Hani beyin öyle çalışıyor diyor. Yapma, kötü bir e, görüntü bıraktığı için beyinde eylemsizlik yaratır diyor. Dolayısıyla pozitif psikolojinin anlamını burada vurgulamış oluyor. Yine benim katıldığım noktalardan birini vurgulamış.
Hı hı.
Hani derler ya zıt kutuplar birbirini çeker. Ben ona katılmam.
Hı.
Bence aynı frekans ya da benzer frekansta düşünen beyinler birbirini çeker diye düşünüyorum.
Hı.
O da onu vurgulamış. Mesela bizim atasözümüz var. Eldeki kuş daldaki kuştan iyidir deriz. Ama marshmallow deneyleri tam olarak bunu göstermiyor.
Hı hı.
Atalarımızın bu sözüne çok katılmıyor gibi.
Hı.
Oradaki deneyler, deneylerin genişletilmesi, işte çocuklara üzerine hani güveni de e, incelemek için pastel boya ile yapılan bir test de vardı. E, işte abiler pastel boya getireceğim diyor. Bir kısmı getiriyor, bir kısmı getirmiyor oradaki abiler, ablalar.
Hı hı.
Yani çok güzel örnekler. Hastanedeki hijyen uygulaması örneği var. Belki çalıştığımız yerde bunu uygulayabilirim. Buna benzer bir şey diye düşündüm. Yani benzerleri daha simple seviyede var ama belki e, yaygınlaştırılabilir.
Hı hı.
E, sonra e, Cherry diye bir kadın vardı. Eşine spora niye gitmiyorsun diye sürekli söylerken belki birçoğumuzun başına gelmiştir. E, gittiği günlerde aa sen kaslanmaya başladın diye pozitif taraftan o güzel bir örnekti. Hoşuma gitti açıkçası. Sonra insanların e, e, yatırımlara baktığında e, kazanç olan yüzde üçleri beşleri gördüğü günlerde ekranını açıp baktığı ama düşüşlerde ekranını açıp bakmak istemedi. Aslında tamamen beynin rasyonel, irrasyonel çalışmasıyla alakalı. Bakmak istediği anda, pozitif anlarda bakmak istemesi. Böyle milyonlarca örnek var. Bebeğin iPhone'u seçmesi örneği çok güzeldi. E, oradaki ayna nöronlar, sosyal etki vesaire konuları. Öncü penguen örneği vardı. O hoşuma gitti. Hani bir penguen atlayıp başına bir şey gelmezse diğerlerinin onu taklit etmesi. Bir değişik bir şey hani son söyleyeceğimde ölüm nedenleri ile orada en yaygın on iki fobiyi paylaşmış. Hani hiç alakası olmayan şeyler. Aslında korkularımızla gerçeklerimiz arasında fark varken ve en başta da beynin sanki bir şeyleri çözmek, yani zeka e, ürünü olduğunu iddia etmekle aslında uyumlanmak için e, olduğu, zeka amaçlı olmadığı, ön planda olmadığı noktasından bakınca e, güzel bir kitap. Bence hakkını vermiş. Evet, bildiğimiz şeyler de içinde çoktu. E, ama e, yeni bakış açıları, yeni deneyleri bu öğrenmek, bu örneklerden hayatımızı esinlenebildiğimiz kadar sokmaya çalışmak açısından güzel olacaktır diye düşünüyorum.
En sevdiğim, yani kitapta en se- sevdiğim alıntılardan bir tanesi şey bu. İşte bu e, hani şey diyor ya, e, bu clickbaitler, hani burun operasyonu geçirdiğini hiç duymadığınız üç siyasetçi falan filan gibi işte. Diyor ki bu başlıklar zihinlerde daha önce olmayan bazı boşluklar yarattıkları için cazip gelir. Mesajı görene kadar hangi ünlülerin bahçıvanlığa meraklı olduğu ya da hangi siyasetçilerin burun ameliyatı geçirdiğiyle hiç ilgilenmiyor olsanız bile <laughs> içiniz farkına vardığınız bu gedikleri kapatma isteğiyle dolup taşar diyor. Yani bu <laughs> hakikaten çok e, çarpıcı olan şey.
Evet.
Sürekli e, başkasını bir rakip olarak görme ve düşman olarak görme şeyi, yani işte o kitapta da anlatıyor ya, işte o bir e, katarsis gibi, yani başkalarının başına gelen e, bir şeyi e, dinlemek bize, yani kötü bir şeyi dinlemek bize bir şekilde zevk veriyor, e, gizli bir zevk veriyor falan filan gibi.
E, sondan başlamak isterim. Şu an tam olarak geldiğimiz noktada belki de tetikleyicinin merak olduğunu düşünüyorum. Yani bizim her şeye olan merakımız, e, neden varız, varlığımıza olan merakımız ve ölüme, hayatın sonrasına olan merakımız.
Hı hı.
E, o merakın getirdiği soruların boşluklarını doldurma ihtiyacımız var. O boşlukları dolduramadığımızda zaten e, zorlanıyoruz ve e, sistem belki o zaman arızaya geçiyor. E, iyiliği nasıl çoğaltacağız kısmında ise benim kendi düşüncem e, umudu çoğaltmak.
Hı hı.
Zaten kitapta da e, korkunun karşısına umudu koyuyor. Ve diyor ki eğer bir otorite korkuyu kullanıyorsa aslında eylemsizlik istiyordur.
Hı hı.
Eğer korkunun karşıtı umutsa umut da aslında eylemi besler. Ve az önce verdiğiniz örnek gibi bir yürüyüş bile iyiliğin yayılması için hem kendi içimizde hem çevremizde e, eylemlilikle başlayacaktır. E, kitaba baktığımızda ise aslında bence kitabın kendi özetini kendisinin yaptığı iki yüz onuncu sayfadaki cümle çok net gösteriyor. Bu kitabın amacı diye başlayan mevcut inançlar, duygular, teşvikler, eylemlilik, merak, ruh hali ve başkaları şeklinde sınıflandırabileceğimiz bu çekirdek elemanları ve bunların bize nasıl etkilerini anlatmaktadır diyor. Tam olarak bu aslında. Belki de e, bu noktada kitap beklentimin üstünde bir e, etki yarattı bende. O yüzden tekrar seçim için teşekkür ediyorum. E, yine Kitap Kulübü'nün bir faydasını hissettim. Çünkü normal şartlarda dikkatimi çekip almayacağım bir kitaptı. Çok fazla bir e, kitap kapağına bakınca ya da e, vurguya bakınca e, klişe bir tırnak içinde kişisel gelişim kitabı gibi gözükmekle beraber içeriği tam tersi, oldukça dolu e, ve belki de e, deneylerle desteklendiği için daha ilgi çekici. Sonuç olarak aslında elimizde bir malzeme var ve o malzemeyi hangi sıralamayla kullanırsak hangi sonucu elde ederizin bilimsel bir yolu çizilmiş. Biz eğer bu bilimsel yolu e, araştırmalardan hareketle dikkate alarak hayatımıza entegre edersek o zaman evet belki de hayatımızda e, fark yaratacak e, çıktılarda sonuç değişiklikleri yaşayabiliriz. E, ancak suyun akışına kendimizi bırakırsak, yani aslında düşünmeden hareket edersek yine sonra niye Trump kazandı şeklinde <laughs> sonuçları anlamakta zorluk çekebiliriz. Bu noktada belki zamansal olarak da kitabın başlangıç hikayesinin işte iki bin on altı seçimleri için yapılan e, Karşılaşmada, konuşmadaki aşı karşıtlığı e, söylemlerinin bir bilim insanının bile nasıl etkilendiğini ifade ettiği örnekle, bir öz eleştiriyle başlıyor olması ve bir farkındalıkla başlıyor olması da bence çok etkileyiciydi. O yüzden çok keyifli bir kitaptı. Seçim için tekrar teşekkür ediyorum.
Trump nasıl kazandı? Ee, Selçuk Şirin'in kitabında birkaç bölümde çok güzel anlatıyor. Okumak isteyenlere Bir Türkiye Hayali adlı kitap Storytel'de var.
Hmm. Hı hı.
Ee, onun dışında e, lütfen klişe görmeyin ama bu konuşmaların üstüne iki cümle <laughs> söylemek, hatırlatmak istedik. Hepimizin çok iyi bildiği ama gene de hatırlatayım. Dünyada herkes kendi işini çok iyi yaparsa cennet olur dünya.
Hmm.
E, ikincisi de umutsuz durum yoktur, umutsuz insanlar vardır. bin dokuz yüz on yedi Kemal Atatürk. <laughs> Teşekkürler, iyi akşamlar.
<laughs> Harika.
Teşekkürler.
Çok bu sözün üzerine bir şey denmez artık. Ben bunu <laughs> üzerine bir şey diyemem.
Şöyle kitaplar e, şimdi okumadım ya da bulamadım kitabı hemen bir şekilde büyük resmi göreyim nasıl e, interaktif bir şekilde alabilirim. Kitabı chat'e yüklüyorum, prompt oluşturtuyorum böyle bir katmanlı. E, yedi bölüme böldürüyorum. Prompt atarım size bu arada.
Hı hı.
E, bu şekilde şey yapıyorum. Yani kitabın bölümlerini, önemli kısımları en azından iskelet zihnimde oluşturduğumda sonra ben oturup okuduğumda çok güzel rahat bir şekilde oturmuş oluyor. Zaten chat'le birlikte interaktif oluyor. Ee, önce iskeleti oturtuyorum sonra işte duvarları örüyorum, balkon ekliyorum, iç mimari falan değiştiriyorum. Kitabı okudukça kendi örneklerim gelecek. Ee, böyle bir prompt böyle yirmi dakika otuz dakikada kitabın iskeletlerini almanıza yardımcı olur.
Bu podcast'te değer yaratmanın çerçevesini oluşturan davranış bilimi, kişisel gelişim, girişimcilik, pazarlama ve inovasyon alanlarından, yurt içinden ve yurt dışından bilim insanlarına, akademisyenlere, tasarımcılara, iş insanlarına, danışmanlara ve eğitmenlere değer yaratma formüllerini soruyorum. Amacım Türkiye'de değer yaratmaya çalışan kişilere konuklarımın deneyimlerinden ilham vermek. Hatta ilham vermenin ötesinde elimden geldiğince bu yolda kolaylaştırıcı olmak istiyorum. Bu amaçla kurduğum Kitap ve Sinema Kulübü'ne, verimlilik ve üretkenlik alanındaki uygulamalar hakkında bilgi alışverişinde bulunduğumuz Dijital Akıl Kulübü'ne katılabilirsiniz. Eğer kariyerinizde bir değişiklik ya da mevcut işinizde kendinizi geliştirmek istiyorsanız, farklı disiplinlerden kafa dengi, öğrenmeye açık insanların birbirlerinin gelişimine, üretimine destek, ortak olma taahhüdüyle bir araya geldiği Derya topluluğumuza katılabilirsiniz. Tüm bu topluluklar hakkında daha fazla bilgi almak ve kayıt olmak için açıklamalarda linkini bulacağınız Patreon sayfamı veya mete yurtsever nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. İş yerinizde tasarım odaklı düşünme yaklaşımıyla problemlerinizi yeni bir bakış açısıyla çözmenizde size nasıl yardımcı olabileceğimi öğrenmek için ise info at mete yurtsever nokta com'a mesaj gönderebilirsiniz. Bu podcast'i beğendiyseniz lütfen arkadaşlarınızla paylaşmaktan, takip almaktan ve değerlendirme bırakmaktan üşenmeyin. Eleştiri, beğeni ve önerilerinizi bekliyorum ve şimdiden teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.